Evet, saygıdeğer ortaklar, Gimat dostları diyelim. Yaklaşık 8 yıllık bir Gimat Gross'la ilgili yaptıklarımız bugüne kadar, yani 2015 yılında kurulma aşamasından bugüne kadar geldiğimiz noktaları siz ortaklarımızla paylaşmak için böyle bir videoyu çekmeyi uygun bulduk. Sizlerin de bildiği gibi yaklaşık 150 milyon TL civarında sermayeli bir yapıyla o günün şartlarında 1100 ortak 1500 paydan oluşan bir yapıyı hayata geçirdik. Özellikle bize gönül verenlerle yapmış olduğumuz ilk toplantılarda bize ortak olmak isteyen, Gimat dünyasına güvenenlerle yapmış olduğumuz toplantılarda çok net hatırladığım bir şeyi ifade etmek istiyorum. Özellikle kısa, orta ve uzun vadeli ne yapmak istediklerimizi ve neden buraya ortak olunması gerektiğini çok net cümlelerle o gün ifade etmiştim. Tekrar bir başa sardırmak istiyorum. Yapmak istediğimiz şey aslında Gimat gıda toptancılığının biraz artık sıkıntılı bir sürece girdiğini, toptancılık tarzının her geçen gün farklı, değişik bir şekillerde tezahür ettiğini, aslında toptancılığın her geçen gün önem anlamını yitirip yerine lojistik, lojistiğin dışında da perakende sektörünün güçlendiğini orada ifade ettim. Aslında iki noktada iş yapmamız gerektiğini ben ısrarla ifade ettim. Ya üretim noktası ya da son nihai nokta dediğimiz satış noktası olarak diye düşünmüştük. Bu noktadan hareketle de ortaklarımızla yapmış olduğumuz, bize inananlarla, üyelerimizle yapmış olduğumuz birebir görüşmelerde nihai noktada olmamız gerektiğini, perakende sektörüne girmemiz gerektiğini ama perakende sektörüne girerken de toptancılığımızı unutmadan toptancılığa en yakın olan tarzı hayata geçirmemiz, dolayısıyla cash and carry dediğimiz, yani toptana yakın perakende ile büyük toptan arasında bir yerde yeni farklı bir tarz oluşturup, farklı bir sistem oluşturup bu şekilde ilerlememizin daha doğru olacağı ve bu noktadan hareketle de Gimat Gross adı altında 1900'lerin başında başlayan işte at pazarında satılan, yani toptan satış, işte çuval bazlı satışların biraz daha modernize edilmişini hayata geçirmek üzere aldığımız 30 dönüme yakın bir arazi, yaklaşık 10 bin metrekarelik bir bölümünü de perakendeye açtık. İlk etap çalışmalarımız çok başarıyla gitti. Tabii sıkıntılı ve sancılı süreçten sonra var olmak, işte yeni bir işi oluşturmak, yeni bir tarzı aslında, yeni bir tarzı hem fiziksel anlamda olsun hem satış noktası itibariyle değerlendirdiğimiz zaman çok ciddi bir çalışma süreci içerisine girdiğimizi net bir şekilde söyleyebilirim. Uzun ve meşakkatli bir yol olduğunu, hele ilk 3 yılında çok ciddi sıkıntılarla kurulma aşamasında hem satış noktasında hem müşteri edinme noktasında çok ciddi sıkıntılar yaşadığımızı ama ısrarla, kararlılıkla yapmış olduğumuz mücadele neticesinde bugün artık Türkiye'nin hatta bazı civar Balkanlar ve bazı özellikle Orta Doğu ülkelerinin yani örnek alınabilecek bir mağaza ve satış noktası haline geldiğimizi gururla ifade etmek istiyorum. Dünden bugüne geldiğimiz noktayı değerlendirdiğimiz zaman çok ciddi bir satış potansiyeli olarak çok çok ciddi rakamlara ulaştığımızı, hatta vermiş olduğumuz vergiye baktığınız zaman bu civarda, bu bölgede hem istihdam konusunda tek noktada hem de vergisel anlamda düzenli vergisini ödeyen katma değer yaratma konusunda çok özel bir yere sahip olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Tabii benim özellikle ve özellikle en başta size söylediğim üç ayaklı yapmak istediklerimizi en başta ve inanıp da girmek, yani girmeyi düşündüğünüz sıralarda bizim sizlere vermiş olduğumuz bazı sözler vardı. Bunları biraz hatırlatmak istiyorum size. Bir perakende mağazasını hayata geçirme konusu en önemli konu olduğunu ifade etmiştim. Bir diğer konu, halka açık bir şirket olduğumuz için, 500 ortaktan fazla olduğumuz için dolayısıyla TTK ve Sermaye Piyasası Kurulu'nun mecburiyetleri tabii devredeydi. Biliyorsunuz 500 ortaktan fazla olan her şirketin doğrudan SPK denetimine tabi olduğu ve 3 yıl içerisinde de muhakkak surette borsada işlem görebilecek hale getirilmesi konusunda bir çalışma yapmamız gerektiğini. O da tabii çok ciddi bir süreçti. Çok ciddi bir çalışmalarımız oldu. Uzun metrajlı bir çalışma neticesinde mesai arkadaşlarımızla birlikte kote edilme noktasında çok ciddi bir hazırlık yaptık ve bugün Allah'a şükür İMKB'de işlem gören ve hakikaten de yani böyle iyi bir yerden gıda şirketi olarak Ankara'da ilk borsaya kote olmuş bir şirket olarak da bunun gururunu yaşıyoruz ve çok ciddi de bir işlem hacmine ulaştığımızı net bir şekilde görebiliyoruz. Hisse değeri, yani nominal değer oluştuktan sonra bugüne kadar geldiğimiz rakamlara baktığımız zaman da güzel, ciddi yükselişleri de ve tepkileri, olumlu tepkileri de net bir şekilde gözlemliyoruz. Ben biraz perakendeden bahsetmek istiyorum. Perakende her yıl müşteri, biz en büyük yani reel büyümeyi, gerçek büyüme o şeyini, göstergesini müşteri odaklı büyüme olarak görüyoruz. Tabii cirosal anlamda enflasyona bağlı olarak, fiyat geçişlerine bağlı olarak fiyatlar, cirolar yüksek çıkabilir. Ama biz gerçek reel büyümeyi müşteri odaklı büyüme olarak değerlendiriyoruz her zaman ve görüyoruz ki her yıl üzerine en düşük üzerine koyduğumuz yıl bu yıl %20 büyüdük. %25'ler, %30'lar müşteri odaklı büyüme. Yani alışveriş merkezi değiliz. Biz bir perakende noktasıyız. Fakat günde 10-15 bin kişinin ziyaret ettiği bir nokta haline dönüştürdük.
Dolayısıyla özetlemeye kalkarsak: bir, perakendeyi hızlı bir şekilde açmak. İki, borsaya kote olmak. Üç, yandaki ikinci etap arazimizi bir an önce hazır hale getirip kat karşılığı modeliyle vermekti. Bugünlerde sizinle bu müjdeyi de paylaştık. Kat karşılığı sözleşmemizi imzalamış, gerekli teminatlar, ipotekler, her şey alınarak ortaklarımızın hak ve hukuk ve menfaati kullanarak çok güzel bir kat karşılığı oranıyla verdik ve belediye ile ilgili mimari proje ile ilgili çalışmalar süratle devam ediyor. Nasip kısmet olursa önümüzdeki aylarda temel atmaya başlayacağız. İlk insanların şöyle bir kaygısı var. Tabii buradaki müşteri aidiyetini yok etmeden burada iki etaplı bir proje olacak burada. Özellikle İKSA, yani kazı çalışmaları bizim için çok önemli. Burada yaklaşık 10 bin metrekarelik bir alanda kazı çalışması yapılacak. Geçici de olsa bazı önlemlerimizle birlikte bu otopark işini çözeceğiz. Ama nasip kısmet olur da ilk yapacağımız, ilk açacağımız da doğrudan markete bağlı olarak bize ait olan bir 10 bin metrekarelik bir otoparkı hizmetinize sunacağız burada. İkinci etap çalışmalarımız çok süratli bir şekilde devam ediyor. İnşallah vücut bulduğu zaman altta bunu proje detayı olarak da sizinle paylaşıyorum. Altta dükkanları olan bir alışveriş, iki tane iki blok olacak. Yani alışveriş sokakları, altta dükkanlar, üstlerde ofis olarak planladık ve bunu kurguladık ve bunu hayata geçiriyoruz. Şu anda mimari proje aşamaları belli bir noktaya geldi. Önümüzdeki günlerde genel kurulda, yani genel kurulumuzda da sizinle paylaşmayı düşünüyoruz. Dolayısıyla toparlamak gerekirse aslında size vermiş olduğumuz sözler içerisinde bir, perakendeyi süratli bir şekilde hayata geçirip iyi işler hale getirmek. İki, borsaya kote olma süreci, bunu da tamamladık. Üç, ikinci etapla ilgili gerekli çalışmaların süratle yapılıp bunun hayata geçirilmesi konusu, bunu da hallettik. Artık bundan sonra yapacağımız tamamıyla perakende odaklı bu çalışmalarımıza süratli devam edeceğiz. Şube açma konusu. Siz de takdir edersiniz ki geçmiş yaklaşık 3 yıl içerisinde çok ciddi sıkıntılarla karşı karşıya kaldık. Özellikle pandemi sürecinde yaşadığımız o tablo çok ciddi bir tabloydu. Yani biz o dönemde perakende yeri, yer bakma konusunda kesinlikle zaten işimize çok odaklanmak zorundaydık. Çok yoğun bir iş temposuna sahiptik. Son aylarda da yaşanan, dünyada yaşanan, dünyayla birlikte bizde de yaşanan ekonomik işte olumsuzlukların vermiş olduğu bazı şeyler oldu. Dolayısıyla ikinci etap projesini de üzerinde çok yoğun bir tempo içerisinde çalışma noktasından değerlendirdiğimiz zaman da nasip kısmet olursa önümüzdeki aylar ve yıllar içerisinde de hızlı bir şekilde perakendeleşme, daha da şubeleşme, daha fazla şube açma. Bir de tabii yani bir şeyi yapmak isterken şu yanlışlığa düşmek istemiyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle bizim ruhumuza uygun. Artık Türkiye, herkes, bütün grossçular artık bize bakıyorlar. Bizi örnek alıyorlar. Olması gereken noktada olduğumuzu çok iyi biliyorum.
Özellikle yıllar önce bir Amerika seyahatinde bir bakanımızın bana bir teklifi vardı. Bir orada bir cash and carry mağazasını izleyip, yani ta Amerika'da, Amerikan, çünkü Amerika'nın özellikle alışveriş kültürü bize çok uyuyor, Amerika kıtasının. Yani Avrupa gibi değil. Amerika kıtasında bir karpuz bir koltuğun altında, bir karpuz diğer koltuğun altında. Avrupa'ya baktığınız zaman dilim dilim satılıyor. Dolayısıyla bizim bu yapmış olduğumuz Gross anlayışı tamamıyla Amerika kıtasına çok uyuyor ve orada olanlar vardı. Onlardan da edindiğimiz, birebir yapmış olduğumuz görüşmeler hem fiziki anlamda hem de birebir genel müdürleriyle yapmış olduğumuz şeylerden tabii çok ciddi tecrübe edindik. Onu da burada hayata geçirme konusunda fiilen uygulandık. Yani dolayısıyla hem fiziki bakımdan olsun hem yerleşim bakımından olsun son derece başarılı bir çalışma yaptık ve bugün demin de en başta ifade ettiğim gibi bugün de belki de Gross pazarında yani önemli bir yere oturduğumuzu net bir şekilde söyleyebilirim. Hem bunu müşteri odaklı görebiliyoruz, hem bunu cirosal anlamda çok net bir şekilde görebiliyoruz. Demin de söylediğim gibi önümüzdeki günlerde artık bütün odaklanmamız, bütün odağımız tamamıyla perakendeyi, daha perakende sektöründe çok daha ciddi söz sahibi olmak. Ben en başında hep şunu söylemiştim. Her ilde bir tane Gross market açmak gibi bir fikrimiz var. Bu istikametteyiz ve nasip kısmet olursa belli görüşmelerimiz var. Görüştük, görüşüyoruz. Özellikle il bazlı gittiğimiz, yapmış olduğumuz görüşmeler var. Hatta nasip kısmet olursa önümüzdeki aylarda bir yurt dışı ziyaretim olacak. Berlin'den bize bir teklif geliyor. İlla Berlin'de bir yer açmamız konusunda. Ulusal ve uluslararası bir marka olma yönündeki çalışmalarımız son sürat devam ediyor. Ekip arkadaşlarımla beraber başarılı bir çalışma yürütüyoruz. Ekip anlayışını hep ön planda tuttuk. Sadece ben değil, biz yapalım. Yani zaman zaman bununla ilgili istişarelerimiz oluyor. Özellikle genel müdürlüğüm ve genel müdürlüğümün altındaki tüm o bütün alt birimlerle yapmış olduğumuz, gerek İK olsun, bütün departmanlarımızda mağaza ile ilgili olsun, üst kat, işte idari ofis, özellikle de SPK nezdinde olsun arkadaşlarımızla sürekli bu konuda görev alan arkadaşlarımızla istişare halindeyiz. Bu konuyu, yani burayı daha ileriye taşıyabilecek, perakendeleşmek, ulusal olmak, uluslararası marka olmak gibi düşünceyi hep kafamızda ve her zaman hayata geçirecekmiş gibi bir çalışma içerisinde olduğumuzu net bir şekilde söyleyebilirim. Önümüzdeki yıl ve yıllarda Gimat Gross'u çok daha büyütebileceğimizi net bir şekilde ifade etmek istiyor. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.